Merhaba arkadaşlar. Evet, gökkuşağı oldu. Görüyorsunuz. Bakın. Bak böyleyim. Eğer eğer buradan bakınca rengarenk gibi. Böyle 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 böyle. Sen ciddi misin ya? Şimdi mantığını anlatayım. Yani böyle yapıyorsunuz. İşte anahtarı işi takıyorsunuz. Sonra geliyorsunuz buraya rengarenk. Yani öyle yeni başladıysanız tabii hemen bitirebilirsiniz. Şimdi Şimdi Butters Butters. Şimdi gerçekçi video başlayacak. Eğer abone olmazsanız gerçekçi video başlayacak. <clears throat> Bakalım bir. July'ı kaç iki yapacak? üç dört beş altı. Lan yanlış. Şöyle. Evet, bu birazcık uzun sürüyor. Evet, içeri giriyor ama geri çıkıyor. Çünkü bu hatayı anladığı için oyunlar. Kesin kafamızı çarpacağız. O yüzden geri gidiyor. Evet, geri giderken böyle oluyor. Burası. Bir dakika, gölge. Gölgemize bakın. Lan gölgemiz. Gölgemize ne oldu? Evet, bu jöle ayı aslında birazcık değişik. Buzda var, bir de gölge var. Gölgede garip bir şey var. O hatayı düzeltirler mi? Hatayı düzeltmişler. Hayır. <clears throat> İğrenç. En sevmediğim iğrenç. Hiç sevmiyorum. Hiç sevmiyorum vallahi hiç. Evet, bu jöle ayıda ne var? Tabii ki. Oylar yapmış işte. Çok uğraşmış. İşte böyle olmuş. Yani bunun güzeli var. Yani buna, buna bir tane hatası bu. Şimdi bunu yapıyorsunuz. Şöyle şunu yapıyorsunuz. Bakın. Rengarenk oldu. Bakalım gidelim. Orada rengarenk olduğumuz yere gidiyoruz.
Rengarenk olduğumuz. Bakalım. Aa, bir dakika. Ben küçük şey oluyor. Onun küçük şey oluyor. İçindeki şeyimiz oluyor. Merhaba arkadaşlar. Ben ben Eşref'te Eşref Mine oldum. Eşref Mine. Eşref Mine şimdi iş, mağaranın içine giriyor. Şimdi Eşref Mine. Eşref Mine. Merhaba arkadaşlar, evet Eşref Mine'yim ben. Eşref otuz yedi Pro Max'im. Eşref otuz yedi Pro Max. Şimdi ben şimdi bir tane oyunu göstereceğim. Bakın. Ha? Sesin de öyle yaşıyordu. Merhaba arkadaşlar, ben Eşref Mine. Bu aynada şey var. Bu aynada hata var. Onun böyle küçük gözüküyor, bu garip. Peki mor olursak? Evet, mor oldu. Ya mor oluyor. Tamam, bu, bu iyiymiş. Gökkuşağı alırım. O <clears throat> ağaç oldum, dur. E B B. Minnacık oldu. İyi de bu Jöle ayı da bir şeyler oluyor. Bakın yokum. Bakın yokum. Dur. Bakar mısınız? Bakın yokum. Sadece şeyim gözüküyor. Dur bekle. Oha. Bakın böyle. Bir dakika, ben burada değilim la. Ben burada değilim. Ben burada, ben şuradayım. Oyun ya. Ben orada değilim. Aa, bir de yeşil gösteriyor. Al. Al sana yeşil. Yani rengarenk şey oluyor. Dönerse de rengi değişebilir. Şimdi suda zaten bizim şeylerimiz gözüküyor. Oyunu böyle bitirsek zaten yok olur. Uy, tutudu. Ve ağzına videomuz bitmişti. Şimdi bunlar işte benim böyle bir dakika şey diyor mu? Abi diyor gidiyor. Abi diyor gidiyor.
Videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Evet. Bir de daha şimdi üç gün sonra e, yeni görev geliyor. Size söyleyeyim. Şimdi bay bay, videomuz bu kadar. Bay bay.